Ne? Bu, buna inanamıyorum. Sen burada ne yapıyorsun? Hayır, insanlar banyoya saklanır ya da odaya. Sen buraya mı saklandın? Gerçekten diğer kızlar gibi değilsin, katılıyorum, harikasın. Biliyor musun? Buraya saklanmak ölümü çağırmaktır. Ve zamanlamaya bak. Parti bitti, personel gitti ve Kritika Kohli, Pencaplı avukat burada kilitli. Bir buzluğun içine. Buraya gelmeseydim çoktan donup gitmiştim bile. Çok güzel. En iyisi buzlukta dinlen.
Sen, sen nasıl geldin?
Nasıl mı geldim? Ee, <laughs> e, ayaklarımla geldim.
Burada olduğumu nereden anladın peki?
Aa, ben nasıl, sen yardım için bağırıyordun ya.
Ses, sesimi mi du- duydun?
Ee, evet, bunu bunu gördüm. Senin de değil mi? Senin, al.
Be- benim, benim sesim.
Evet, sesini duydum. Yardım istiyordun. Neden sadece ben duydum? Hayır, ben kardeşin Gia'ya da sordum. Duymamış ama ben duydum. Dışarıda çok insan vardı. E, tek ben mi duydum?
Bu, bu, bu nasıl olabilir? Yakınlarım sesimi duymadı. Sen nasıl beni duydun?
Bıraktığın için teşekkür ederim.
Aa, rica ederim, teşekküre gerek yok. Benim için zevkti bir kere.
Aa, pekala. İyi geceler.
İyi geceler. Bay bay.
Hoşça kal.
Güle güle. Güle güle.
Aman Tanrım. Böyle güzel çocuklar bugünlerde şoför oluverdi. Zamanımızda basit insanlar şoför olurdu. Bu çok hoş.
Merhaba anne.
Aman Tanrım.
<laughs>
Yalnız mı geldin? O iki muhafızı da seninle birlikte göndermiştim. Onlar nerede?
Anne, Gia iş için orada kaldı ve Kritika onu bilmiyorum.
Hey dinle. Dışarıdaki o yakışıklı şoför kimdi? Bana söyleyecek misin?
Anne, kimse kim? Neden geriliyorsun? Merak etme. Sadece beni evime bıraktı o kadar. Başka bir şey yok. Her neyse ona zaten seninle ilgilenmiyorum dedim.
Ne? O zaman o çocuk seninle ilgileniyor. Aman tanrım. Demek ki o yakışıklı çocuk senden hoşlanıyor canım.
Hayır anne, hoşlanmıyor. Ve hoşlansa bile ben ona yüz vermem.
Şimdi beni dinle. Bugün o yakışıklı şoför seni eve bıraktı ama bir dahaki sefere kızım kimse seni arabasıyla eve bırakmamalı.
<laughs> Hayır anne, o şoför değil. Ranbir Kapoor'un kardeşi Aki. <laughs>
Ha? Ranbir Kapoor'un kardeşi Aki?
Ah, tamam, biliyor musun? Ha, sanırım ben üşüdüm ve eğer seninle donmamı istiyorsan iyi fikir değil. Ah, oh, çok soğuk. Gidelim mi? Hadi kalk. Hadi hadi. Tamam, çıkalım. Ama güzel bir yermiş. <laughs> Çok iyi. Hadi gidelim. Bu neden açılmıyor? Kapı açılmıyor.
Kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu? Neden?
Bu, bu, bu yüzden sana ka- ka- kapıyı tut dedim.
K- kapıyı tut. Bana sadece kapı dedin.
Ben, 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 ben söyleyecektim.
Yani biz
Kapıyı açabilirdin. Ben de dışarı çıkardım. Üzgünüm. Benim yüzümden sen de burada mahsur kaldın.
kapana kısıldık. Kahretsin. Kahretsin.
Hey İşa dinle. Beni dinle canım. Beni dinle. Bak. Eğer bu çocuk Aki seninle ilgileniyorsa ona bir şans ver.
Anne senin neyin var? Ne diyorsun? Bana hep aşık olmamamı söylemiştin. Ya şimdi? Şimdi ne oldu söylesene.
Bak ne dediğimi biliyorum ben. Ben sana Ranbir Kapoor'a aşık olma dedim canım. Çünkü o zaten Hindistan'daki bütün güzel kızlara aşık, anlıyor musun? Bu onun kardeşi. Bak, yüzü bana çok asilmiş gibi göründü. Tıpkı bir bebek gibi. Yani şans ver canım.
Yani sen diyorsun ki ben o Aki'ye şans vermeliyim. Ha?
Ranbir Kapoor'un kardeşi. O çok zengindir kesin. Bir sürü mal varlığı, bir sürü bungalov ev, yat, kat, araba. Eğer böyle tanınmış ve zengin bir adamla evlenirsen o zaman Kapoor ailesinin varlığı senin olacak canım.
Mülkten bahsediyorsun.
Evet. Sen de aynı şeyi düşünüyorsun. <gasps> Ay. İyi mi?
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Buradan çıkmanın bir yolu yok. Bu kapı kırılmıyor, ses de geçirmiyor. Buradan çıkış yok. Burada öleceğiz.
Bekle, e, bekle. Sana dedim. <laughs> Cia'yı arayacağım. Kurtulacağız, tamam mı? Hadi hadi aç şunu. Olamaz, şebeke yok burada.
Demiştim. Bir, bir işe yaramıyor.
Aa, bir, bir şeyler yapacağız. Aa, bekle. Açmaya çalışacağım. Aa, ben R B K'yım. Çok güçlüyüm. Aa.
Kapı seni tanımıyor Rebecca. Üzgünüm.
Tamam, bir deneyeyim. Ah, bu kapı da senin gibi inatçı.
Senin gibi de güçlü.
E, tamam bekle. Yapabilirim, yapabilirim. Ya bunu yapabilirim. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Haklısın. Bu kırılmaz cam. Ne yapacağız? Ah, donuyorum. Bir şeyler yapmalıyız. Ah! Of, bir şeyler yapmalıyız. Donmak üzereyiz. Bak, e- eğer böyle kalırsak ikimiz de <laughs> bunu istemezsin.
Kimse gelmezse burada öleceğiz. Biri gelmeli artık. Yoksa...
Yoksa sorun yok. Bir şey olmayacak. Yani buradan çıkacağız. Ha, hiçbir şey olmayacak.
Oh, hayır. Gerçekten çok mu üşüyorsun? Tamam. Uh, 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 burası çok soğuk. Buz gibi. Giy şunu. Tamam, işe yarar. Ha, tamamdır. Oh. Ah. Ah, Rebecca. Uf, şu an üşüyorsun. <laughs> Çok garip. Neden onun acısı benim acımmış gibi? Ama bu bağ nasıl oldu?
Bu nasıl bir bağ? Buraya beni kurtarmaya geldi. Gelmek zorundaymış gibi. Bu nasıl olur?
Hey. Hey, hey uyuma uyuma. Kalk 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 kalk, gözlerini kapatma. Hadi uyan. Evet uyan. Uyuma. Uyuma tamam mı? Bu iyi değil tamam.
Hey Kritika, gözlerini kapatma, tamam mı? Uyan. Hadi kalk. Uyan. İyi misin? Tamam. Kalk kalk. Gözlerini kapatma. Hey uyan. Kritika kalk. Gözlerini kapatma. Kalk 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 hadi. Kritika sana diyorum. Elini ver bakayım. Uyan. Tamam. Evet. Uyan uyan. Kritika kalk kalk. Gözlerini kapatma. Hadi hadi.
Söyle, ne oldu?
Dinle. Ben biraz önce Ranbir'i soğuk hava deposuna koşarken gördüm.
Ne? Soğuk hava deposu mu?
Evet.
Ama orada ne işi var?
Ne işi var bilmiyorum. Aslında seni arayacaktım ama nedense bana aramamamı söyledin.
Evet biliyorum çünkü telefon görüşmesi planımız için tehlikeli olabilirdi. Biliyorsun. Tamam dinle beni. Çabuk suyunu iç ve git buradan. Orada ne yaptığına bak, tamam mı? Lütfen acele et. Ve emin ol, Ranbir bu gece otelden ayrılmamalı, tamam mı? Anladın mı?
Evet.
Ranbir bugün burada kalacaksın. Ama benim yanımda. Bugün bir daha gelmeyecek. Ne benim için, ne senin için.
Hey kızgın kuş. K- kızgın kuş. Hey gözlerini aç. Kritika. E, hey. Aa, kızgın kuş. Kritika. Kritika gözlerini aç. Kritika. Kahretsin. O.
Oh, hu, ha, buz gibi. Ha. Işığın altı sıcak. Onu buraya getirmeliyim. Daha iyi olur. Hey, Kritika kalk. Kritika uyan. Uyan. Hadi, hadi. Kalk hadi. Yavaş. Hadi.
Ranbir nereye gitti? Hemen gelirim demişti. Onu arayamıyorum, numarası yok. Ben en iyisi etrafa bakayım, fotoğraf çekeyim ve eve gideyim. Yoksa annem beni mahvedecek.
Ha, hey, Kritika. Korkma, bir şey olmayacak. Endişelenme. Kurtulacağız ama uyuma. Kritika, aç gözlerini. Kritika, Kritika uyan. Kurtulacağız. Hey kızgın kuş, aç gözünü. Hey. Orada kimse var mı? Hey, orada kimse var mı? O ölmek üzere. Kimse var mı? Hey, hey Kritika. Hey kızgın kuş. Kritika aç gözünü. Kritika. Kahretsin. Onu bir şekilde dışarı çıkarmak zorundayım. Hey, kimse var mı? Beni duyan var mı? Hey, hey, o... Hey! Ha, hu. Kritika. O bayılmış. Bir şeyler yapmalıyım. Uzun süre baygın kalırsa... Hayır. Onu uyandırmalıyım. Ama nasıl? Hayır. Hayır, ölmesine izin veremem. O ölemez. Oh Tanrım. Nabzı çok fazla yavaşlamış ama... Hayır. Bu olamaz. Biraz daha burada kalırsa o ölecek. Hayır. Ölemez. Ranbir, hadi bir şeyler yap. Hadi bir şeyler yap. Kurtar onu. Nefese ihtiyacı var. Ama nasıl olacak? Burada hiçbir şey yok. Ne yapacağım?
Evet, bir yolu var. Başka yol yok. Onu kurtarmanın tek yolu bu. Evet, evet Ranvir. Ona hemen suni teneffüs yapmak zorundasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.